Ben yine de küçük bir parantez açayım. Belki de size çok hayatta ender e, muhalif olabileceğim durumlardan biri bu söylediğiniz. Çünkü yüzünüzde de o e, isteği ve tam kafanızdaki e, timetable'ı belki de bu yıl içinde gerçekleştiremediğinizi düşünerek bunu söylediniz ama iki binli yılların çok büyük bir bölümü de e, bunu sadece hayal etmekle geçti.
Doğru, doğru.
Onun için alınan yol bence son derece takdire şayan, acizane fikrim. Şimdi e, sıradaki V T R'miz, e, başlangıçta da değindik, gözümüz doldu ama bir de o özel V T R'yi izleyelim müsaade ederseniz birlikte. Onursal Başkanımız Sayın Süleyman Seba'yı kaybettiğimiz bir yıl olarak tüm Beşiktaşlılar, tüm Türk spor camiası hatırlayacak elbette. Herkesin kenetlendiği, renk farklılığının ortadan kalktığı ender günlerden biriydi o. Bir kez daha rahmetle anıyoruz Onursal Başkanımızı ve özel V T R'miz ekrana geliyor. Benim de şahsen hayatta en çok korktuğum şeylerden biridir. Belki de tektir. İtiraf edemeyiz yaşam içinde ama sevdiklerini kaybetmek, önemlerini, değerlerini kaybetmek aslında yeni bir hayata uğurlamak, sonsuzluğa uğurlamak. Ama ölüm Allah'ın emri ve onursal başkanımızı da sonsuzluğa uğurladık.
Evet.
E, acizane küçük bir V T R hazırladık. Onu anlatmaya ne V T R'ler, ne sayfalar, ne saatler yetecek elbette ama iki bin on dördü uğurlayıp iki bin on beşe merhaba demeye hazırlandığımız bu programda sizle birlikteyken e, böyle bir V T R hazırlamak gerekiyordu. Kısacık da olsa hatırlatmak istedik. Hiç unutmadığımız o değerimizi.
Çok iyi yapmışsınız. Yani Süleyman abi tabii bizim camiamız açısından çok önemli bir insan. Her şeyden evvel böyle bir başkana sahip olduğumuz için hepimizi gururlandıran bir insan. Beşiktaş Kulübü'ne yaptığı değil, bence Beşiktaş'la alakalı yaratmış olduğu imaj ve Beşiktaş'ın bir çok önemli bir camia olmasındaki en önemli mihenk taşlarından birisi. Biz ne kadar onunla övünsek azdır. Yani e, cenaze töreni de gösterdi ki e, Beşiktaş başkanı Türkiye'deki bütün spor kulüplerinin başkanı olabiliyor. O kadar sevilebiliyor yani. E, ve öyle bir insandı Süleyman abi. E, Allah inşallah bizim onun yarısı kadar olmayı nasip etsin.
Amin.
Onun kadar iyi anılmayı nasip etsin. Arkamızda iyi bir eserler bırakıp Beşiktaşların karşısına dimdik çıkabilmeyi nasip etsin.
Huzurlu, başı dik, vicdanı rahat, kocaman.
Bizim de şeyimiz olsun yani inşallah ona layık oluruz. Ben ve benden sonra gelecek olan nesiller için söylüyorum.
En büyük hayallerinden birini de e, zaten gerçekleştirmek üzeresiniz. Bir tarihe imza atmak üzeresiniz. Şimdi biraz e, hüznü geride bırakıp iki bin on beşe doğru yol alırken e, Beşiktaş Televizyonu'nda da sıklıkla son aylarda yer alan, tabii başarılar ve futbol takımının, e, keza erkek basketbol takımının, hentbol takımımızın, bayan voleybol takımımızın, bayan basketbol takımımızın, e, erkek voleybol takımımızın, tüm branşlarımızın aslında e, şaha kalkmaya hazırlandıkları ve ilk sinyalleri verdikleri bir yılı geride bırakmaya hazırlanıyoruz.
Çok.
Tabii domine eden her zaman futbol olduğu için e, hiç şüphesiz futbolda da çok renkli e, zaferlerden sonra, galibiyetlerden sonra görüntüler vardı. Çünkü e, Beşiktaş'ın bu yılki, geçtiğimiz yıl temelini attığınız, tüm Beşiktaş yönetimi olarak ve teknik kadrosuyla attığınız temelin artık katları çıkmaya başladı. Herkes de bunu görüyor ve e, o özlediğimiz tırnak içindeki kolej takımını bizlere armağan ettiniz. O kolej takımı sadece sahada değil, dışarıda da birlikte. Siz nasıl yönetim olarak yirmi dört saat birlikteyseniz, birlikte kampa giriyorsanız, birlikte yemek yiyorsanız, maç öncesi, maç sonrası onlar da hep birlikte.
Tabii ki. Tabii ki.
İşte zaten odur belki de başarının temelinde yatan büyük sır. Ee, isterseniz bir izleyelim renkli görüntüleri iki bin on dörtten, ondan sonra konuşalım.
İzleyelim. İzleyelim.
iki bin on dört yılı Beşiktaş futbol takımı için de başarının yanı sıra oldukça neşeli ve eğlenceli geçti.
O genç
Olcay Şahan'ın Beşiktaş T V mikrofonunu kapıp Demba Ba'ya muhabirlik yapması.
ortaya böyle güzel işler, güzel sonuçlar çıkıyor.
Arkasındaki üçlü orta saha oyunculara ne der? E, solda Olcay Şahan, sağda Gökhan Töre ve Oğuzhan'a.
Qu'est-ce que tu veux dire concernant les, les milieux qui, qui jouent derrière toi? Ozi, Olcay, Gökhan Töre.
Ils sont pas mal. Ils sont pas mal.
Fena değilsiniz, fena değiller.
Ils ont encore beaucoup de travail à faire, bien sûr.
Hala yapacak çok işiniz var ama fena değilsiniz.
Teşekkür ederiz.
Ersan Gülüm'ün A takım muhabirimiz Tuna Akdemir'e zor anlar yaşatması.
Her tarafında kulaklık var. Orada da bunu dinleyebilirsin.
Bu kim?
O orası değil. Bu şu anda hocamız basın toplantısında onun yayını. Bu da bana ulaştıkları yayın.
Evet. Canlı canlı yayındayız şu an.
Oğuzhan Özyakup'un doğum günü kutlamasında Slaven Bilic'e takılması.
Thanks everybody uh, for the birthday wishes. Uh, it was a nice birthday present, the game yesterday, and the coach's nice present for the for
Yine Ersan Gülüm ve Gökhan Töre'nin futbol A takım doktoru Ertuğrul Karanlık'ı tiye alması yıla damgasını vuran olaylardan yalnızca birkaçıydı.
What happened here?
Demba, Demba.
So what's wrong with Demba's toe now?
Got some problem with his toe.
Whereabouts?
Demba...
Bu ne? İlk defa görüyorum bunu. Bu ne, ayak mı bu?
Yok ya, right, right hand.
Ne yapacaksın? Göstereceksin yani.
Şu parmakla ilgili sıkıntı varmış da Gökhan Demba'nın, onu anlatıyor.
Ha, bu parmağın adı ne?
Parmak Gökhan Töre.
Bunlar bazıları. Ee, siz de tebessümle izlediniz. İşte zaten o sahada gördüğümüz doksan dakikanın öncesi ve sonrasıdır bu. Ne düşünüyorsunuz? Müthiş bir birliktelik. Ee, kahkaha, neşe, Allah daim etsin, eksik olmasın.
Şimdi Bülent, e, Beşiktaş takımının stadı yok. E, maalesef ki taraftarıyla bütünleşeceği evi yok. E, Olimpiyat stadında biliyorsun çok maçlar oynadık filan. E, ambiyans tutturamıyoruz. Dünyada e, bir literatürde yok böyle bir şey. Yani bir e, stadı olmayıp dışarıda hele olimpiyat stadı gibi bir atmosferde, yani futbol atmosferi olmayan bir yerde e, oynayacaksınız ve lig lideri olacaksınız. E, böyle bir örnek yok. E, bence bu senenin sonu geldiği zaman inşallah Allah e, sesimizi duysun, Beşiktaş e, futbolcularımızın da az sakatlığıyla hep beraber şampiyonluk yaşadığınız zaman dünya literatürüne geçecek bir olaydır bu. Bezi, benzeri yoktur böyle bir şeyin. Şimdi bunun oluşabilmesi için e, bazı şeyler gerekli. Burası bir, hep söylüyorum, bizim sporcularımız seçilmiş insanlardır. Biz bunu bir tek futbol takımı olarak görmeyin. Basketbol takımı da öyle, demin siz de bahsettiğiniz gibi diğer branşlarımızdaki herkes için. Bizim değerlerimiz var. O değerlere göre çocuklardır bunlar. Bu insanlar bizle beraberken biz mutluyuz, onlar mutlu. Bizden bir başka yere gitseler olamazlar.
Yani burasının öyle bir havası var. Burasında e, yağmurdayken e, girdiğiniz zaman buranın içerisi içeride güneş açar. Burası öyle bir kulüp. O getiriyor bu başarıları. Onlar da görüyorsunuz e, çok mutlular. Biz de böyle bir çocuklarımız olduğu için çok mutluyuz. Bakın bir şey e, söyleyeceğim. Geçen sene Beşiktaş futbolcuları falan magazinlerdeydi. E, bu sene hiç yoklar. Biz böyle bir özel bir tedbirler aldık. Peşlerine adamlar falan taktığımız falan yok. Geçen sene neysek bu sene de öyle. Ama kulübün içerisindeki bir tane e, bizim kimyamıza veya iki tane kimyamıza uymayan oyuncu bütün takım arkadaşlarını bozabiliyorlardı. Şu anda nasıl? Hiçbir problem yok. İşte pırıl pırıl çocuklar. Ee, inşallah Allah huzurumuzu bozmasın.
Amin.
Ee, bu zaten e, başarı getirecek e, etkendir. E, onları anlarından öpüyorum. Yani öyle sporcularım olduğu için de ben ve yönetim kurulu arkadaşlarım da e, gurur duyuyoruz kendimizle. Beşiktaş budur zaten.